Fark etmez, tedbir amaçlı ikisini tutabilirsin.
Yeterli midir sizin için? Dünyanın en uzun boylu kadını unvanını almak benim için çok büyük bir gurur. Biliyorsunuzdur, iki bin on dört yılında elde ettiğim dünyanın on sekiz yaş altı en uzun boylu genç kızı unvanına sahiptim. Zaten bu ünvan bana Guinness World Records tarafından verilmişti. Ee, bu yıl ben dünyanın en uzun boylu yaşayan en uzun boylu kadını unvanına sahip olmak için bir başvuru yaptım Guinness World Records'a bu yılın başlarında. Ve, e, sonrasında bir ölçüm sürecimiz oldu. Sonrasında rekorum onaylandı. Evet, dünden beri gerçekten, e, çok yoğun bir, e, programım oldu. E, tabii ki bu, e, ilgi ve bu destek beni çok mutlu ediyor, çok motive ediyor. Bunun için çok, e, gururluyum ve çok teşekkür ediyorum herkese, sizlere de ilginiz için. E, şu anda dediğiniz gibi yaşayan en uzun boylu kadın da, yaşayan en uzun boylu erkek de Türkiye'de. Türkiye bu iki ünvana da sahip. Ee, güzel bir tesadüf oldu diyelim.
E, farklı olmak sandığınız kadar kötü bir şey değil. E, sizi hiç ummadığınız başarılara götürebiliyor. E, ve ben şahsi olarak e, farklılıkların ve dezavantaj gibi görünen şeylerin insanın kendi isteği ve çabasıyla avantaja çevrilebileceğini düşünüyorum. Benim yaptığım şey de tam olarak buydu. Sendromumu, çok nadir olan sendromumu e, ve bunun bana getirdiği uzun boyu, hızlı büyümeyi e, kendim için bir avantaja çevirerek iki kez dünya rekortmenliği unvanına e, sahip oldum. Eğitimimi e, web development, yani Türkçesi web geliştirme üzerine aldım. Ve şu anda bir e, front end developer, yani Türkçesiyle bir ön yüz geliştiricisiyim. Dediğim gibi eğitimim kısa bir süre önce bitti. Yakında umuyorum ki çalışmaya başlayacağım. Ee, bunun için de çok mutluyum çünkü hayal ettiğim e, bir bölümde, hayal ettiğim bir sektördü bu benim. Sonunda e, bu hedefimi de gerçekleştirebildiğim için çok mutluyum.